Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mr. Yekta. Bugün Canva nedir, Canva nasıl kullanılır ve nasıl, ne iş yarar onu öğreteceğim. Bugün Canva kullanamayan insanlar olabilir, onlara bir tık yardım etmek istedim ve ben öğreticiniz Mr. Yekta geldi. Oy. Evet, ilk olarak siz normal Canva'ya girdiniz. Ben bunu önceden yapmıştım. Buna sonra bakarız arkadaşlar. Evet, siz mesela bir şey oluşturmak istiyorsunuz. Nasıl oluşturacaksınız? Daha fazla. Ya da direkt şuradan belgeye de basabilirsiniz ama ben biraz daha uzun yapacağım. Belge mi? Mesela sunum yapacaksanız sunum yazın. Kapat. Bakın sunum. Ama bakın bu mobil için, bu klasör, bu sanal davetiye, bu da dikey davetiye, bu kare, bu dikey, konuşan sunum, böyle ses çıkarıyor falan falan. Bu da 16.9, bu da 4.3 görüyorsunuz. Mesela ben belge diyorum. Evet. Şimdi Untitled Design'ın giriyor. Gir hadi, gir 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 gir. İzleyiciler bekliyor hadi. Evet, bizim Canva'mız girdi. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Ben ne yapacağım? İsterseniz buraya bir şey yazabilirsiniz. Mesela buraya böyle bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela bakın burada sihirli yazı diye bir özellik var. Mesela ben bir proje ödevim var. Bana 8. sınıf 5. ünite 600 kelime ki iyi yazdım yanlışlıkla. Kelime ile özetle diyelim. Oluştur diyoruz. Evet. Giriyor. Ama hangi ders yapacağımı unuttum. Bakın mesela buradan bunu silmek istiyorum. Yanlış yaptım. Ben şimdi bunları nasıl silecektim? Silebiliyorduk ya sağ tık yapınca. Nasıl olmuyor ya? Heh, evet olmadı. Mesela ben abi direkt silmek istiyorum bunu. Nasıl sileceğimi unuttum. Ya direkt ben böyle silmeyi tercih ediyorum.
Silme tuşuna basılı tutarak. Hadi. Ama matematik diyeceğim. Yanlışlıkla dersi belirtmedim. Dersi hani böyle 50 saat düşüne düşüne harfle yazmayacaksınız artık. Bu kadar. Sadece bunu böyle işler için değil. Sunum için de hani bir sürü farklı şeyler. Afiş de yapabilirsiniz bunu. Hatta şablonlar var. Bunu silmeyeceğim. Şimdi bakın burada şablonlar var. Mesela diyelim ki ne yapabiliriz? İstiklal Marşı'nın İstiklal Marşı kabul yazdık. Evet. Bakın burada hepsi var. Bazıları paralı olabiliyor. Neydi? Premium olabiliyor. Premium alırsanız aylık falan ya da öğretmenim deyip ya da öğrenci deyip başka sınıfa katılabilirseniz oluyor. Hatta ben öğretmenim deyip sınıf açıp bu özelliklerin hepsini, tüm pahalı özelliklerin hepsini beleşe alabiliyorsunuz. Ben de o kısımdan kullandım. Yani ondan paralı özellikleri kullanabiliyorum ama bakın burada bir sürü şablon var. Okula bir şey mi götüreceğim? Afiş falan. Bakın bu afişi şablonu özelleştir diyerek yazdırabiliyorsunuz. Buradaki şeyleri de silmemiz gerek. Direkt şunu kapatalım, ne oldu? Arka plan değişmiş. Biz hemen bakmayalım. Oluştur diyelim buradan. Çok şey var arkadaşlar. Belge. Belge yaptım yine. Hadi arkadaşlar. Ya izleyiciler bekliyor. Canva hadi ya. Normalde birkaç saniyede girerdi. Sil yazıyoruz. Ne diyecektim? Bana bu sefer 11. sınıf matematik 5. üniteyi 1000 kelimeyle kelime Kelime ile ne diyelim? Ne diyebilirim? Unuttum ya. Direkt özetle diyelim. Özetle. Hemen buradan oluştura tıklıyoruz. Sonra da oluşturuyor böyle. Yani arkadaşlar hani böyle tam böyle düşüne düşüne böyle ben ne düşünüyor, ben ne yapacaktım unuttum yani, kitaba falan da bakmadan elinizin ağrımayacağı bir şekilde 2 dakikada sunum falan yapabiliyorsunuz. Hala oluşturuyor. Bir kelime dediğim için çok yazıyor. Bunu siz nasıl yazdıracağınızı bilmiyorsanız bunu da öğreteceğim şimdi. Ekle tıklıyoruz. Siz daha az sayfa olmaz. Belki bu bir iki sayfa arkalı önlü olabilir. Ama siz bunu istemiyorsanız bunu böyle kaldırabilirsiniz. Düz yapabilirsiniz. Hatta bileşenler diye bir yerde var. Buraya mesela artı yazalım. Artı. Artı işareti. Ben istediğimi kullanabiliyorum. Şimdi bende paralı sürüm var. Mesela ben bunu sevdim. Onu kapatıyorum. Bunu böyle küçültebilirsiniz. Büyütebilirsiniz. Şöyle küçülttüm. Bunu tam şuraya götüremezsiniz. En üstte ya da alta götürebilirsiniz. Böyle böyle. Bu sunumda daha iyi olur. Siz bunu sunumda yapmak istiyorsanız bunu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz sunumda. Sonra da bunu istediğiniz gibi yerlere taşıyıp yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle yapmayacağım. Ben şimdi bunu nasıl kaydediyorduk? Kaydetmeyi unuttum ya. <laughs> Kaydetmeyi unuttum. Nasıl kaydediyordum? Nasıl kaydediyordum? Unuttum. Evet. Ben unuttum. Yeter. Bir şey de unutmayayım. Yeter ya, yeter ya.
Mesela bunu siz kaydetmek istemiyorsanız indir. Standart PDF mi istiyorsunuz? Docx mi istiyorsunuz falan. Burada A4 mü, A3 mü, mektup mu, yasal mı, istediğiniz gibi istiyorsunuz. Ben A4 seçeceğim. Sıkıştırmayacağım. Ben normal böyle indirin diyorum. İniyor şu an. İniyor hızlıca. Bakın indi. Bundan bu kadardır mesela. Daha çok böyle yapabilirsiniz. Yani siz nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Ve ben artık kaçar. Ben kaçar diyeyim. Size hemen yaptığım bir şey de göstereyim. Canva'nın artık yeni yapay zekası var. Öyle olmuş ki. Ben bunu canım istedi diye yapmıştım bunu. İndirilenler. Açalım mı? Bunu açtım. Gördüğünüz gibi açılıyor. Açıldı. Bakın. Güzel yaptı bence. Bu bir sayfa, bir sayfa ve bir sayfa. 3 sayfaymış. Toplam 3 sayfa. Mesela siz bunu defterinize yapıştırabilirsiniz. Deftere yapıştırabilirsiniz. Bunu kapatalım. Seni de kapatalım. Bu kadardı. Ve bu da benim yaptığım şey. Bakın. Şunu yanlış yapmışım. Ben bunu normalde daha önde yapacaktım. Sayfaya hizala. Yok böyle değil de. Nasıl yapıyorduk ya? Bir şekilde ben bunu öne götürmenin bir yolu vardı. Mesela siz arka plan yapmak istiyorsunuz. Bu arka plana artık bu bir arka plan değil. Arka plan yapmak istiyorsanız gelin şuraya. Metin kutusu eklemek istiyorsanız metin yeri var. Mesela ben buraya istediğiniz renkte arka plan yazdım. Ben mavi arka plan yazdım. Yani bakın burada arka planlar var. Bazıları çok mesela ben bunu sevdim. Bence de güzel. Buna sağ tıklıyorsunuz. Bu görseli arka plan olarak ayarla diyorsunuz ve alın size. Hatta green screen de yapabiliriz. Hemen size. Sizin için.
Green screen. <laughs> Green screen geldi aklıma. Arka plan kaldırma, bu premiumlu bir özellik. Ama ben kullanabiliyorum. Kaldır. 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 <laughs> Evet, arka planı kaldırdık güzel bir şekilde. Grafik bileşenler. Geldik. Mesela ben bir tane green screen istiyorum. Yeter ya, yeter ya. Mesela fotoğraflara geldik. Böyle evet. Tam bir green screen örneği. Ama ben daha iyisini bulurum. Daha iyisini bulurum. Green screen. <laughs> Bence yeşil arka plan yazarak daha yapabiliriz. Yeşil arka plan. Yeşil rengini de çok sevenler var mı? Bakın burada tam bir green screen örneği var. Alın size bir green screen. Burayı green screenleyenler green screenlesin, bir şey olmaz. Yazıyorum. Futbol sahası arka plan. İstediğimi kullanabiliyorum ben. Ben şimdi bunu daha çok sevdim. Arka planı değiştirdik. Oy ne güzel oldu var ya. Bunu şöyle bir tık daha yana, bir tık daha üste şöyle getirip böyle koydum buraya. Kaleci de şöyle beklesin. Tamam mı? Kaleci de ters döndürelim, şaka. Düz dursun şöyle kaleci. Ronaldo gelsin. Çeksin şutunu, atsın. Burada kedi var. Bay bay kedi. Kediyi silelim. Gol! Uhu! Kaleci yere attı. Oy, Messi bir tane daha attı. Evet arkadaşlar. Messi artık ters. Çünkü neden olmasın, şaka. O kediyi tekrar eklemek istiyorum. Güzeldi çünkü. Kedi yazalım şuraya. Kedi. <laughs> Ha, ben şunu kullanmıştım en son. Bu nasıl kedi, kocaman. Ama bize sorun olmaz. Küçülttük. Evet, kedi burada beklesin. Bu böyleydi.
Bakın çıktığımız an ben bunu çöp kutusuna taşıyorum. Benim bir işime yaramıyor çünkü bunlar. Bir tane size hatta isterseniz gezegenlerle alakalı bir şey yapabilirim. Beyaz tahta mı yapayım? Yok ya, beyaz tahta yapmayacağım. Yine biz şuraya sunum çıktı. Tamam, bu güzel oldu. Canva unuttu. Şu girsin hadi. Ben size kaç dakikadır bunu anlatıyorum? 15 dakikadır. Kayıtları bir gösterelim. Evet. Buradaki hepsini siliyoruz. Tık. Bu şu anki olmalı. Evet. Bugünkü. Evet. Geldik buraya mesela. Ben buraya ne yazayım? Ne şablonu? Bileşenler yazayım şuraya. Uzay. Arka planı dedik. Çok güzel değil. Bakın bu güzel. Güzel. Ama galaksi arka planı daha güzel olabilir. Bakın bu çok güzel. Bakın çok güzel. Mesela bunu hemen sağ tık atalım. Görsel arka plan yapalım. Gezegenler. Bunu İngilizce'de aratınca da çıkıyor. Bakın mesela bunu böyle yapıp güneş sistemine, ama bu çok iyi değil. Jüpiter'i kocaman oldu. Jüpiter'i biraz küçültüp, yani Jüpiter bize uzak görünüyor, çok iyi gözükmüyor. Jüpiter'i şu köşeye hatta daha küçültüp şu köşeye koyalım. Grafik bileşenler diyelim. Neler neler varmış. Dünyamızı şuraya koyalım. Satürn var. Mars var. Satürn. Mars. Aslında Satürn şöyle bir tık daha küçültüp şuraya. Da bu Jüpiter'den de daha küçük olmalı. Çünkü çok olmadı bu. Hani çok bir alanım yok ondan. Mars çok küçültüp buraya şöyle koyalım. Bu küçük oldu. Güneşte en ortaya şöyle bir büyüklükte güzel olabilir. Ama biz daha ay eklemedik. Ay.
Böyle ay mı olur? Ay diyorum. Aa. Ay diyorum. Ay işte. Ay, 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 ay. Neredeyim ben ya? En üste gelelim bakalım. Tamam. Aslında bunu silip Luna yazalım direkt. Luna. Evet bakın ay resmi çıktı. Luna aynı zamanda ay demek. Anam ne oldu? Hayır dünya gitti. Ayı en küçük. Yok bu kadar da olmaz. Şaka. Luna yazalım. Dünya yazalım. Yok direkt. Aa, no, nasıl ya? Nasıl oldu? Evet. Dünya demek. Burada da dünyamız. Bu biraz büyük bir dünya. <laughs> Aslında çok büyük olmamalı. Şöyle yok böyle olmayacak. Tam şöyle ayımızı da şuraya ekleyelim. Güzel oldu bence bu. Evet arkadaşlar artık bu videodan da bu kadar. Bu videomu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz, yani isterseniz like atın, isterseniz atmayın. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Olmadıysanız da bir şey olmaz. Yani olmanıza gerek yok. Ben diğer YouTuber'lar gibi arkadaşlar abone olun. Abone olmak zorundasınız. Abone olun yoksa böyle video gelmez falan demiyorum. Ben direkt istediğiniz zaman abone olun, istediğiniz zaman da like atın yani. Ben çünkü bu keyfine video çekiyorum. Evet arkadaşlar artık videodan da bu kadar olsun. Biraz uzun oldu. Görüşürüz. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bay bay.